LGS matematiği, hani böyle çözülmesi gereken büyük bir gizem gibi değil mi? İşte bu gizemin tam merkezinde de o meşhur kareköklü ifadeler var, yani asıl şifreler orada. E madem öyle, biz de bugün o şifreyi kırmak için buradayız. Hadi bakalım, dedektif şapkalarını takın, başlıyoruz.
Peki, bu soruşturmayı nasıl yürüteceğiz? İşte yol haritamız. Önce geçmiş yılların delillerini bir bir masaya yatıracağız, sonra bu delillerdeki ortak noktaları, yani desenleri analiz edeceğiz. Buradan yola çıkarak da 2026 için sağlam bir öngörüde bulunacağız ve en sonunda da bu bilgilerle ne yapmamız gerektiğini konuşup kendi stratejimizi belirleyeceğiz.
Biliyorsunuz her iyi dedektif işe nereden başlar? Tabii ki delil toplayarak. Bizim delillerimiz de geçmiş LGS'lerde sorulmuş olan o kıymetli sorular. Hadi bakalım dosyamızı açalım.
Karşımızdaki ilk ve en önemli delil türü yaklaşık değer bulma ve tahmin etme. LGS'nin en sevdiği şeylerden biri bu. Mesela size kök 10 gibi tam kare olmayan bir sayıyı verip bu sayı hangi iki tam sayı arasında diye soruyor. Aslında burada test ettiği şey sizin o sayının değerini sayı doğrusu üzerinde zihninizde canlandırıp canlandıramadığınız.
Yani olay sadece şununla şunu topla, bundan bunu çıkar değil, anlıyorsunuz değil mi? Asıl mesele sayılarla aranızda bir bağ kurup kuramadığınız, o sayı hissini geliştirip geliştiremediğiniz. Sınav size resmen şunu soruyor. Hadi söyle bakalım, bu sayı sence kime daha yakın? İşte tam bu noktada sizin sayısal sezgileriniz devreye giriyor.
Gelelim ikinci büyük delilimize. Bunlar tam bir kılık değiştirme ustası. Karekökler, LGS'de neredeyse hiçbir zaman tek başlarına karşınıza çıkmazlar. Genelde bir dikdörtgenin kenarı olurlar, bir üçgenin yüksekliği ya da ne bileyim bir dairenin alanı olarak gizlenirler. Peki amaç ne? Amaç sizin farklı konuları, yani geometri ile karekökü aynı anda düşünüp aradaki bağlantıyı kurup kuramadığınızı görmek.
Bakın deliller ne kadar açık konuşuyor. 2024'te bir dikdörtgenin çevresi sorulmuş, 2019'da bir vincin kolu, 2018'de bir zemindeki en kısa yol. Peki hepsinin ortak noktası ne? Geometri. Anlaşılan o ki geometri karekök sorularının en sevdiği oyun alanı. Bu ikiliye çok dikkat.
Ve dosyamızdaki son delil türü. Hani o uzun paragraflı okurken bu şimdi ne anlatıyor dediğimiz, hayatın içinden gibi görünen sorular var ya, işte onlar. Bunlar tek bir işlemle çözülmeyen, önce durumu anlayıp bir plan kurmanızı, sonra da adım adım sabırla ilerlemenizi gerektiren, hem mantığınızı hem de dikkatinizi ölçen sorular.
Tamam, delilleri topladık. Şimdi ne yapacağız? Bir dedektif gibi bu delilleri analiz etme zamanı. Yani bu sorularda tekrar eden desenler ne? LGS'yi hazırlayanlar yıllardır istikrarlı bir şekilde bizden hangi becerileri, hangi yetenekleri bekliyor? Asıl önemli olan bu.
İşte bu tablo her şeyi o kadar net anlatıyor ki. Bakın, LGS artık size kök 16'nın cevabı ne gibi basit ezber sorular sormuyor. O devir kapandı. Onun yerine ne yapıyor? Önünüze bir geometri problemi koyuyor ve diyor ki hadi bakalım bu problemi çözmek için o kök 16 bilgisini kullan. Gördünüz mü? Yani olay artık sadece bilmek değil, o bilgiyi kullanabilmek. İşte bilgiden beceriye geçiş dediğimiz şey tam olarak bu. Şimdi gelelim işin en can alıcı kısmına. En taze ipuçlarına. Yani 2024 ve 2025 sınavlarına bakarak bu gizemin nasıl evrildiğini, oyunun kurallarının nasıl değiştiğini görelim. Eğer son yıllardaki sınavları tek bir cümlede özetlememiz gerekseydi, o cümle kesinlikle bu olurdu. Sorular artık basit bir matematik işlemi değil, adeta birer bulmaca. Ve bu bulmacayı çözmek için tek bir anahtar yetmiyor, birden fazla anahtara, yani birden fazla konunun bilgisine aynı anda sahip olmanız gerekiyor. Aradaki farka bir bakın, ne kadar da net değil mi? 2018'deki soru daha direkt, daha ne istediği belli. Ama 2024'teki soruya gelince işler değişiyor. Önce bir senaryoyu, bir geometrik yapıyı anlamanızı istiyor, sonra da kök içindeki o gıcık ondalıklı sayılarla boğuşmanızı bekliyor. İşte evrim bu. İşte herkesin dilindeki o meşhur yeni nesil soru tam olarak bu anlama geliyor. Ezberin devri bitti. Artık akıl yürütmenin, yani gerçek problem çözme yeteneğinin ön planda olduğu bir dönemdeyiz. Yeni standart bu. Güzel. Bütün delilleri topladık, en son trendleri de analiz ettik. Peki tüm bu noktaları birleştirdiğimizde 2026 LGS için kendimizden emin bir şekilde ne söyleyebiliriz? Gelecekte bizi ne bekliyor?
Yaptığımız tüm bu analizler bizi üç temel sonuca çıkarıyor. 1. Geometriyle çok daha iç içe geçmiş, daha derin problemlerle karşılaşacağız. 2. Kök 1,44 gibi ondalıklı kökler artık standart hale gelecek, bunlara alışmamız şart. Ve 3. Sorular bize bir hikaye anlatacak ve bizden o hikayeyi çözmek için mantıksal bir plan kurmamızı isteyecek. İşte 2026'nın şifreleri bunlar.
Şunu çok net bir şekilde söyleyebiliriz. 2026'da karşınıza çıkacak karekök sorularının %70'inden fazlası içinde geometri, ondalık sayılar veya başka bir konuyu daha barındıracak. Artık sadece karekök bilgisiyle çözülen o tek boyutlu soru devri bitti. Evet, gizemi çözdük, şifreleri kırdık. Şimdi en önemli bölüme geldik. Peki biz bu bilgiyle ne yapacağız? Bütün bu analizi nasıl bir eylem planına dönüştüreceğiz? Haydi şimdi bunu konuşalım.
Bakın, olay günde 100 tane soru çözmek değil. Olay, günde 10 tane doğru soruyu, yani yeni nesil soruyu anlamak. İşte sizin eylem planınız. Karekökü asla geometriden ayrı düşünmeyin. Ondalıklı sayıları rasyonel sayıya çevirmeyi bir refleks haline getirin. Ve en önemlisi bir formülün neden işe yaradığını anlamaya odaklanın. Unutmayın, ezber sizi bir yere kadar götürür ama mantık sizi sonuca ulaştırır. Sonuç olarak bu analizi sadece dinleyip geçmeyin. Onu bir eylem planına dönüştürmeniz lazım. Şimdi kendinize sorun. Yarınki çalışma programımda bu öğrendiklerimden hangisini ilk olarak uygulayacağım? Geometriyle birleştirilmiş karekök soruları mı yoksa ondalıklı kökler mi? Unutmayın, ilk adımı bugün atan yarınki yarışta bir adım öne geçer.